Herkese selam arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile videosuyla daha karşınızdayım ve bugün depo savaşlarının yeni bir bölümünü çekiyoruz. Eğer siz de bu videolarda olmak istiyorsanız açıklamadaki Discord linkinden Discord'umuza gelebilirsiniz. Bugün özel konuğumuz TotikChannel.
Selamlar, çok teşekkür ediyorum.
Bir TotikChannel video girişi alayım.
Merhaba millet, TotikChannel ekranlarına hoş geldiniz.
Adam Soundpad gibi 8 yıldır aynı ses tonuyla aynı şeyi söyleyebiliyor.
Umarım görüşmeyeli keyifleriniz.
<laughs> Arkadaşlar bugün depo savaşlarında Yasnaya Polyana'dayız ve yeni, daha doğrusu yeni değil artık modun çıktı da. Bu modda yine evlerimizi satacağız. O zaman arkadaşlar direktman şu üstüne çıktığım evi siz değerli dostlarıma hemen satmak istiyorum. İsteyenler bir aşağı atlasın bakayım. Bak bu evde çok feci şeyler var, onu ben söyleyeyim size. Baştan uyarımı yapayım.
Ben istemiyorum ya.
İki kişi mi sadece? Bu kadar mı? Peki o zaman sorumu soruyorum.
3 oldu.
O 3 oldu. Sorumu soruyorum. Hazır mısınız? Çok sevdiğim bir şarkı var. Ajda Pekkan'dan Palavra. Bu şarkıyı bir kişi söyleyebilir mi? Ödül vereceğim ona.
Ben söyleyebilir miyim?
Söyle.
Palavra palavra palavra.
<laughs> Böyle değil ki.
Palavra. Nasıl?
<laughs> İkinci palavra daha hızlıydı. Ajda Pekkan'ın Palavra şarkısında Ajda Pekkan kaç kere palavra demiştir? Soruya bak baba, bu çocukların yaşı yetmez. Bir dakika, sen kaç yaşındasın?
18.
Sen?
15.
<laughs> Ya garibim. Ya daha geçen hafta seni sormadım kanka.
Beni es geçelim kankam. <chuckles>
Totik 45 yaşında arkadaşlar. Bu garibim daha 15 yaşında, daha geçen sene konuşmayı öğrendi. E tamam, hadi ilk senden başlıyorum. Söyle.
35.
35 güzel. Palavra şarkısını daha önce duymuş muydun Fatma?
Duymadım.
<laughs> Gerçekten Ajda Pekkan'ı duydun mu?
Gel, tabii ki de. Onu duydum.
Helal olsun. Evet, TotikChannel.
26.
Mükemmel bir cevap. Gerçekten yemin ediyorum yani inanılmaz. Evet.
20.
İnanılmaz. Yani ya ben size, Allah da kahretsin sizi. Tamam mı? Kız daha şarkıyı bilmiyor. <laughs> Daha kız şarkıyı bilmiyor.
<chuckles> Doğru bildi değil mi?
Doğru cevap 45 diye ve Fatma kazandı. Ya ulan Totik, sen 53 yaşındasın. Ajda Pekkan'la yani aynı yaşlarda insansın.
<chuckles>
Bilemem. Evet Fatmacığım, bu evi mi istersin? Şu evi mi istersin? Yoksa şu arkamda gördüğün antenli evin yanındaki evi mi istersin?
Antenlimin yanındaki ev isterim abi.
Tamam o zaman ne kaçırdın hemen çok hızlı bir bakıyorum ben. Çok da bir kaçırmamışsın. Evet. Oha oğlum. Ben bu evi satmıyorum arkadaşlar. Tamam. Bakalım. Ne varmış evinde? Buyurun. Bu arada süren var tabii ki. 15, 14, 13, 12, 11. Nereye? Çıksana yukarı. 10, <laughs> 9, 8, 7, 6, 6 7 3
<laughs>
Ne yapıyorsun abi?
<laughs> Öyle 15 yaşında lan duruyor. 2 23.
He tamam.
Tamam mı artık? 10 5 2 1 0 bitti.
Abi coin ver, otomattan loot yapsın, sen zorlanmasana.
Bitti. Bu arada herkesin yaşından geriye doğru gideceğim arkadaşlar. <laughs>
Tamam, ben kazandım oyunu.
O zaman Totik.
Totik'in bir haftası var burada rahat.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Şuradaki mavi evi satıyorum. İsteyenleri aşağıya alayım hemen.
Aa, mavi benim rengim bu arada. Hadi geldim. Oğlum ben geldim diye hepiniz de geldiniz lan.
5 kişiye güzel. Size o zaman kalın bir soru sorayım. Bu soru Miraç'ın özel ilgi alanı. Bak bunu şey yapamam.
Aha.
Bunu es geçemem. Gerçekten özel bir soru. Zürafaların. Zürafayı bilmeyen var mı aranızda? Dili ne kadar uzunluktadır? Evet.
30 diyorum abi.
30. Evet.
32.
Sen zürafa dili gördün mü?
Direkt zürafa dileyim abi, zaten <laughs> sıkıntı yok.
<laughs> Geldin mi? Bir zürafa dili taklidi yap bakayım bize.
Ben bir ölçmem lazım ama.
<laughs>
Bence var ya bak, zürafanın boyu da uzun ya. Boyu uzun olanın dili de uzundur. 47 santim diyorum.
Bir bakayım. Kendi dilime bakayım.
Ben 47 geldi abi.
47 geldi. Evet.
45. Bence 45'tir.
45. Peki size de özel bir şey sormak istiyorum Totik Bey. Siz daha önce hiç zürafa dili gördünüz mü?
Zürafa dili görmedim de ona benzer şeyler gördüm.
O çok kritik.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben 18 santim diyorum abi.
Hayır, zürafa dili.
Oğlum onu sormadı.
<laughs> Doğru cevap. Sen Azra mıydın kız? Sen kimdin lan?
Evet abi.
Evet abi. Azra 32 santimle. Doğru cevap 35'ti. Çok yaklaştı ve bildi. Azra'cığım sana. Sen kaç yaşındasın Azra?
14.
Baba bu ne? Sen Ajda, Palavra şarkısını biliyor musun Ajda Pekkan'ın?
Evet.
Söyle. <laughs> Tamam. Sana istediğin evi seçme fırsatı veriyorum.
Şu ev abi.
Şu mu?
Evet.
Yaşın kadar süren var. 14 saniyen başlayacak. Başladı. 14. 14. 14. 17. 12. 10. 9. Bu katı gel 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 Azra aşağı gel Azra Azra.
Abi zaman durdu.
13. Yok yok akıyor akıyor.
He. Tamam.
12. Azra açsana kızım. Dur ben açarım sana. Dur dur. Ha, 10. 2, 7,5. 12. Lan hadi 13. Kaçta kaldım Miraç?
Abi 14.
14. 12. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 3, 0. Bitti. Sıradaki sorumuz yok. Sırada sürpriz bir yer veriyorum arkadaşlar. Bu benim size kendi şahsi özel hediyem. İsteyenler aşağı gelsin. Bakın beni yıllardır tanıyorsunuz. Benim ne kadar şerefsiz, ahlaksız bir insan olduğumu biliyorsunuz. O yüzden isteyenler öne gelsin. Bir tek sen mi?
Şurada kulübeyi vermezse neyim bak. <chuckles>
Bir tek sen mi?
Kanka ben sürprizlere pek yakın değilim Burak abiyle alakalı.
Peki. Bu mavi ev senindir. Buyur kardeşim.
Oğlum soru sorsana çocuğa. Belki bilemeyecek.
Tek başına yaklaşacak mı? Tamam gel.
Soru sor ya.
Zürafaların dili kaç santim değildir? Söyle. Sıfır değil. Doğru cevap, bravo. Buyurun bu ev sizin.
Helal olsun vallahi hak ettim abi evi.
Ne oldu lan? Zürafa dili ne oldu? Evet.
Hak etti abi. Helal olsun.
Hı hı. Evet.
Saymayacağım mı sayı?
<laughs> Yok, ben unuttum.
Lootlayacak öyle. Tamam.
<laughs> 10, 9, 8, sayfa abi sayfa. Bakıyorum mal mal peşinden gidiyor.
<laughs>
5, 4, 3, 2, üst kata gel. Gel yanıma.
Sesime gel.
2, 1, şuraya bak. 7, buraya bakın. 1, 0 bitti. Evet, tam bir adil hamleyle gerçekten sıfır, bak hak geçmez.
Bayağı
Asla bende hak geçmez. Sıradaki bir tane daha sürpriz ev veriyorum.
eder abi. Evet.
İsteyenler açar gelsin.
Bu sefer sürprizine inanaraktan ben gelmek istiyorum ya.
Evet, tebrik ederim.
Totik gel lan abi.
Ben de geldim, hadi bakalım.
Evet,
Gel abi gel
Gel şuradaki
muhteşem ikili.
1v1 hadi gel.
kulübe için.
Gel.
Muhteşem ikili.
Kapıştık kardeşim gel.
<chuckles>
Miraç Mandıralı'ya özel bir soru yine de, yani hep de öyle denk geliyor.
Abi tabi tabi. Ver bakayım gelsin.
Deniz yıldızlarının kaç adet beyni vardır?
Evet. Zor bir soru.
Miraç senle
Evet Totik. Abi büyükler. Heh.
Bir demek istiyorum ben ya abi. Yani kaç beyin olacak?
Miraç sen bir deniz yıldızısın. Bilmiyorum, evet.
Ben bir deniz yıldızıyım. Ben bir deniz yıldızı olsam kaç beynim olurdu? Şimdi deniz yıldızının 1, 2, 3, 4, 5 tane kolu var.
Kaç olur?
Her kolunda bir tane beyincik olsa.
Ya bu salak sadece Sünger Bob izlemiş.
Hadi iki tanesini kullanmıyor desek bence.
Bildiğim kadarıyla Kullanmıyor ne oğlum?
Heh. Abi ben 3 tane demek istiyorum ya.
Gerçekten bravo. Totik Channel doğru cevap. Totik gel benimle. Bu arada doğru cevap sıfırdı.
Kaç tane cevap?
<laughs> Totik, sana ya bu evi vereceğim ya da sürpriz vereceğim. Hangisi?
Benim için seçer misin kardeşim ya?
Gel. Şuradaki sniper kulübesi görüyor musun?
Heh, o mu?
Onunla hiç alakası yok. Gel buradaki kulübe. Bir de arkasındaki ev. Bravo. Totik Channel'da yaşından dolayı geri sayıyoruz. 73. 70. Bu ev de lan gel. 69.
Heh, tamam. Ölüyorum zaten.
68.
<chuckles>
Hayır hayır ölmeyeceksin. 67. 66. Hadi lan Totik hızlı. Ve Totik Channel'da loot'unu yaptı. Çok hızlı devam ediyorum. Arkadaşlar alan geldiği için direktman Milta'ya geldik. Sırada burayı satıyorum arkadaşlar. İsteyenleri şöyle bir yamacıma alayım.
Otomatlı yeri mi?
Evet evet, otomat dahil. Bak otomat dahil.
Otomat dahil.
Böyle bir şey yok. Söylüyorum.
Ha.
Evet, bu üç arkadaşımıza soru geliyor. Dünyada sırt üstü uyuyabilen kaç tane canlı türü vardır? Ben bunun cevabına inanmıyorum bu arada. Ama yine de Miraç bulmuş. Bakıyoruz.
10.
Biraz aşağı in.
Oğlum info verme bırak ya.
Aşağı in. 10 çok.
8.
<laughs>
Güzel. Sen?
6.
Biraz aşağı in.
5.
Çok iyi. Sen?
6.
Biraz yukarı çık.
6.
Çok iyi. Doğru cevap 1'di ve 5'le <laughs> o nasıl saçma bir şey oldu.
O da
5'le sen kazan. Oğlum nasıl 1 ya? Buna ben inanmıyorum.
abi neymiş biliyor musun?
İnsan.
Neymiş biliyor musun? Evet sadece insanlar sırt üstü uyuyabiliyorlarmış.
Ben uyuyamıyorum kanka sırt üstü. Horluyorum, o yüzden 0.
Ya kardeşim.
Evet. Buraya mı istersin? Lan gel buraya. Buraya mı istersin? Yoksa şuradaki iki katlı binayı mı? Emin misin? Oğlum buraya al, manyak mısın? Otomat var içinde. Parayla istediğini alırsın. Pavyona gidersin. Allah aşkına loot'a bak. Arkadaşlar kazanan belli oldu. Bence size loot yapmıyor. Sen loot'unu yap. Biz hemen sıradaki ev için yola çıkıyoruz.
Bak şuradaki yeni yapıyı hemen satıyorum arkadaşlar.
Oy, ben buna gelirim işte.
Miraç geldiğine göre Miraç'ın hazırlamadığı bir soruyla devam etmek istiyorum. Benim dilim kaç? <laughs> Şu anda şarjım yüzde kaç?
Evet. Sen hayatında telefonu şarj takan bir adam değilsin.
Yok ama.
Senin şarjın %6.
Mantıklı bir yerden vurdu beni. Evet.
%5,
47.
%86 ile işte bu. Yeni şarjı takmıştım.
Oo, helal.
Kankicim oraya mı istersin yoksa hemen şu yanı başındaki evi mi istersin? İçinde garajda ve arabası da dahil. Bak.
İsterim abi.
Bak araba da var.
Arabayı ne yapayım abi ben?
Cover.
Yok.
Tamam. O evi sen lootlarken bu arada arkadaşlar lootlara en son videodan sonra bakarız. Bu arada süre yok lan, hadi bu saatten sonra lootla. Zaten sabahtan beri kimseye süre vermedik. Muhteşem ikili. Şu anda bir dakika.
Evet.
Aha ne bak. Dur lan, senin bilemeyeceğin bir şey bakayım. Bir köstebek, bir sahabe.
Yürürken.
<laughs> Bir köstebek bir gecede kaç metre tünel kazabilir?
He.
15, 20, 100,
Çık. Çok çık. Bir azıcık in.
80, 90.
Birazcık çık. Tamam. Sen?
90.
Ha ilk o söyledi. Sen başka bir şey söyle.
<laughs> Ya sen çok değilsin ya.
<laughs> 90 doğru cevaptı.
91. He. He, aferin.
Ah be Miro.
<laughs> Ay, lan.
Ah be Miro. Sen soruları Miraç hazırladı. O yüzden ona p***lük yapmam lazımdı. Evet, nereye istersin? <laughs> Yine formatı unutmuştum. <laughs>
<laughs>
Siyah ev abi.
Şuradaki hangar mı? Yoksa bu yanındaki ev mi? Bence hangarı al.
Tamam, hangar alayım.
Go. Miro sana da bir soru soracağım.
Buyur abi.
Evet hayır.
Tamam. Evet hayır. Oo, severim.
Tamam mı? Şimdi sana soruyu soruyorum. Hazır mısın?
Tabii.
Gayet basit bir soru.
Tamam.
Cevabı evet hayır. Evet yani doğruyu bilirsen istediğin bütün herhangi bir yerdeki loot'u alabilirsin. Ama bilemezsen bir tane arbaletle oynayacaksın.
Tamam ya seçeneğim yok galiba. Kabul edeceğim.
Yok zaten mecbursun. Ben her zaman yalan söylerim. Tamam mı?
Evet.
Bu açıklama doğru mudur yanlış mıdır?
Evet.
Ben böyle söylediğimde ben doğru mu söylüyorum yanlış mı söylüyorum?
Evet.
<laughs> Geri zekalı çocuk. Doğru mu söylüyorum yanlış mı söylüyorum?
Hayır.
Miraç'cığım arbaletle devam ediyorsun. Ya Miraç bilemediğin neydi biliyor musun?
Ne?
Dünyanın en meşhur paradokslarından biri. Hiçbir zaman doğru bir cevabı yoktu. <laughs> O zaman Miraç da arbaletiyle geliyor. Hazırsanız büyük final başlasın. Miraç hala anlamadı olayı. Bak Kur'an çarpsın hala anlamadı.
Ya bir de düşünüyor, hala düşünüyor.
Anladın mı? Miraç anladın mı? Bak düşün, bir tane adam var.
Bende yok abi o.
Diyor ki ben her zaman yalan söylerim diyor.
<laughs> Tamam. Ben her zaman yalan söylerim.
Peki bu adam şu an yalan mı söylüyor doğru mu söylüyor?
O asla bilinemiyor kanka.
O s**tir, orospu.
Yalan söylüyor.
Paradoks o. <laughs>
<laughs>
Harbi abi s**terim ha.
<laughs> Ve final zamanı geldi. İlk VS'miz için Jest ile Azra'yı sahneye alalım. Bakalım Azra'nın neyi varmış? Oha, Azra'nın bir tek roket atarı yok. Jest'in de bir tek roket atarı yok. O zaman sağlam bir VS başlıyor. 3, 2, 1, başla. Oo, Jest. İlginç bir hamle. Oh, kafasını sıyırdı lan. Çok yakındı. Jest'in gözünden izleyeceğim burayı. Bu çalı her şeyi bozuyor ya. Aa, ayıp ama, ayıp ama. Jest yakıştıramadım. Ayıp ama. Vallahi ayıp ya. Buraya bir dakika. Çok ilginç bir hareket. Çok ilginç bir hareket. Mükemmel gereksiz bir hareket. Bu fight'ın kazananı olmayacak gibi ben biraz yavaştan süre saymaya başlayacağım arkadaşlar. Çok az kaldı. Oo, kafalara kafalara moller ama daha molly atmayı bilmiyorlar ya. Molly öne... Oo! Şimdi yedi mi? Acaba Azra vuruyor, Azra kazanıyor. Bravo. İşte bu. Seninle gurur duyuyorum Azra. Azra rakibinin loot'unu alabilirsin. Kazanan diğer rakibin loot'unu alabiliyor Azra. İlk VS'si kazandı ama dedim. Loot yaparken demiştim bu kız çok iyi loot yaptı diye. Sırada Totik Channel vs Fatma var. Bakalım Fatma mı? Yoksa eski toprak Totik Channel mı? Totik'in loot'a bakar mısınız arkadaşlar? Böyle bir şey yok. Totik kazanabilecek mi? Dur lan süre saymarım da.
<chuckles> Bir şey yapmıyorum, tamam.
Kazanabilecek mi?
İnşallah.
Utanmadan kıza bomba mı atacaksın? Seni yarın kadar yarın.
Tamam, atmıyorum bomba.
Harbi küçücük kıza da kaybedersin ya valla.
Fatma, Toti'yi yenersen ne istiyorsan hediye benden sana, tamam mı?
Araba istesene Fatma, araba.
O zaman 3, 2, 1, başla. Çok ilginç. Çok ilginç bir hareket. Yapma be.
Abi bacak kadar kıza da insan salar ya.
Çok az canım kaldı ama. İyi vurdu yani.
Kanka ayıptır ya.
Ben bu kadar ayıp, vallahi ayıp ya.
Ya YouTuber dedik. Bu adam kitlelere hitap ediyor
Kaç yaşında adam?
<chuckles> Ya oğlum, vicdan yaptırtmayın lan bana.
kanka. Şimdi bu kız üzüldü. Oğlum bu kız üzüldü üzüldü.
Fatma gel buraya.
Bu kız üzüldü. Bu gece üzgün uyuyacak senin yüzünden. İlk defa çıkmış şurada böyle kendini gösterme fırsatı bulmuş. Ve kız sana rushladı ha. Arkadaşlar Totik Channel'a yazıklar olsun ya.
Oğlum tamam, bir daha atalım VS'yi.
Vallahi bir şey demiyorum ben. <laughs> Tamam, Totik Channel
Lan.
Ben olsam
<chuckles>
kazanıyor. Sıradaki VS'miz Miraç Mandıralı vs Emre. Miraç'ın loot'u kendi hatası. İstese doğru cevabı verseydi loot'u alabilir.
ya. Cevap yok ki soruda.
<laughs> Emre'nin loot'u, Emre de bilememiş ki loot'a bak anasını satayım.
Allah bak beni sinirlendirme.
Ya müthiş bir VS izleyeceğiz hazırsanız. 3, 2, 1 başla.
Abi ben bu arbalet vuruşunu yeni öğrendiğim bir İngilizce terim olarak terimle beraber olmak istiyorum.
Bir dakika Miro, sende yelek 2 kask 2 mi görüyorum? Bana mı öyle geldi?
Hayır ya, sana öyle geldi abi.
Ha yok yalan bırak.
Vallahi yok. Abi yeni öğrendiğim bir İngilizce kelime var benim.
Evet.
Instant reaction.
Değil mi?
Ona instant reaction olarak palavra palavra.
Onun şarkısını da söylemen lazım. Hayır tamam.
<laughs>
Bir daha göstersene kafana.
<laughs>
Zınk.
Ondan geri sayıyorum.
Oğlum bak.
Bu vs uzar ya.
Hayır hayır dur bekle, sayma ondan geri ya.
10 9 8 7 10 13.
Oo.
Miro yumruk. Miro yumruk. Miro delikanlıysan yumruk. Yumruk atamazsa ölürsün. Arbalet atamayacaksın bir daha. Çok az canı var Miro. 7.
Aa.
Reload atıyor. 6 5 4 3. Hadi lan.
Abi çok zor ya. Oy.
Oy! Miraç Bahadıroğlu oynadı. Ulan Emre. Emre bir açıklama bekliyorum senden ya. Yukarıdasın artık, göklerdesin sen. Emre nasıl kaybetti bu fight'ı?
Heyecan diyelim abi ya.
Baba böyle heyecan mı olur ya? Ulan şerefsiz
Elinden verdim Emre.
Haklısın abi.
Miraç, yazık değil mi? El kadar Emre'yi üzdün.
Hayır değil.
Ha tamam.
Yo. Erkek abi.
Ellerine sağlık Miraç abi.
Sırada Miloş vs Ayşe Nuh.
<laughs> Sana ne lan?
Şimdi Miloş, loot'una bakayım.
Buyur abi.
Oha. Miloş o ne lan? Oha Ayşe Nur'un loot'una Allah sabır versin.
Doğru cevap verince böyle oluyor.
3 2 1 başla. 10 9. Ben de böyle bir şey size. 8 7 6 5. Oğlum süre bitince 2 izliyor. Ben sustum. Ben sustum. Ben hiçbir şey demiyorum. Miloşka. Ulan ayıp değil mi kızı vuruyorsun?
Çok özür dilerim.
Baba vuruyor vuruyor bunları da.
Elinde tabanca var, tarıyor beni abi.
Abi terbiyesizlik bu arada.
Yazıklar olsun.
Salması lazım.
Çok özür dilerim.
Sıradaki vs Azra vs TotikChannel.
Totik iyi düşün.
Totik vuracak mısın gerçekten Azra'yı?
İnsanlar izliyor seni bak, iyi düşün.
3 2 1 başla.
Gel, bombayı kendime atasım geldi yemin ediyorum.
Bir de bomba, bir de bomba atıyor.
Attığı bombaya bakar mısın? Allah aşkına attığı bombaya baksana. Kanka.
Hı.
Oo! İzlemiyordum bile. Bakmadım bile. Ben bombaya kilitlenmiş. Nasıl öldün lan?
Çıktım, rushladım.
Ben de görmedim.
Kanka bu kadar. Bakın arkadaşlar bu Totik. Aa, sattı gördün mü Miraç?
Abi kötü,
E bu kızın
Lan şimdi de
olmuyor.
gururu yok mu oğlum şimdi?
sattı diyor adam.
Bu kızın gururu yok
Allah Allah.
Satmaması lazım mı ki?
mu?
Gururu var bu kızın.
Bu kanka bu kız şimdi demeyecek mi?
Totik.
Ben böyle yeni kazanmayı ne yapayım diye. Bu ayıp değil mi oğlum?
Heh, terbiyesiz.
Lan oğlum ben gidiyorum.
Çıktı gitti kanka, bir de videonun ortasında çıktı gitti kanka, ben bir şey demiyorum. <laughs> Sırada Miraç vs Miloş var.
Cidden mi lan? Dur.
Azra gururun incindi değil mi? Evet diyor bak. Ah garibim ya. Vallahi yazık günah ya.
<chuckles> Nerede diyor oğlum? Adamın mikrofonu, kadının mikrofonu kapalı.
Kafa salladı oğlum. Kafa salladı. Adam dedi, bir de cinsiyetçilik de yaptı. 3 2 1 başla. Miro arbalet. Oo.
Oo.
Hala arbalet devam değil mi?
Arbetim var benim ya. Başka bir şey yok ki.
Miro bunu
Oğlum çok sıkıyor efendim. Hı.
bu VS'yi yani bu depo savaşlarını kazanırsan izleyicilere Royal Pass ısmarlayacağım.
Evet. Evet. Tamam.
Bak direkt silah değiştirdi.
<laughs> Oğlum izleyiciler için her şeyi yaparım ben. Rushsana lan. Silahım yok, mermim bitti zaten.
Bir de Instagram'ını ekrana koyacağım Miro.
Uzun mermim yok. O zaman sıçtım işte bak. O zaman
Oy! Oy!
tamam, sıkıntı yok ama canım çok az. Canım çok az.
Milo, ya canı full Miloş, yalan söylüyor.
İnandık, inandık, inandık.
<laughs> Hadi lan. Son 15.
Oh!
Oo.
Bir body'si var.
Oo, hocam neler oluyor?
Güzel eğim abi.
Oo!
O yetmi de var.
Oh!
Canı bir, canı bir. Net bir.
İkisi de kite oturdu ama. İkisi de kite oturdu. Bu fight'tan da sonuç çıkmadı.
Kiti var mıydı? Miraç Bey'in kiti var mıydı?
Abi
Var var var. Sabaha kadar kit basar o.
yok demen lazım abi. Info verme şuna.
Var kanka. Ben yalan söyleyemem kanka. Ben Totik gibi şey yapamam öyle. İnsanların gururuyla incitemem. Miro hadi. Oo bir dakika.
Oğlum mermi bitti artık, gel ya.
Mermiler sıkıntı. Aa!
Mermim yok.
Miro'da mermi bitti.
Benim de yok.
Yalan söylüyor Miro, var mermisi. Aa! Aha! Aha! <laughs> Aha! Yoksa! Yoksa!
Hadi be.
Ah be Miro! Ah be Miro!
Oğlum sen utanmıyor musun lan abine vurmaya?
Ulan sen utanmıyor
He?
Abi seni
musun? Kaç yaşında adam bu, ya kalpten giderse üzüntüden.
He?
bu oyun almak zorundaydım.
Sırada final mücadelesi için Azra vs Miloş var. Bu arada arkadaşlar eğer de siz de bu videolarda olmak istiyorsanız açıklamada Discord var. Direkt ben Discord'da damlayabilirsiniz. Veyahut Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Ego bunlar kolay rakipler. Ben orada olsam var ya o Toti'yi ne tokatlardım. Mesela Totik üzerinden örnek vermek içimden geldi ama bana Instagram'dan <laughs> rica ederim.
<chuckles> Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. <chuckles>
Instagram'dan bana yazabilirsiniz. O zaman final vs'si başlasın. Hocam ben bunu Azra'nın gözünden izlerim. Azra bombasını çekti. Kimse kör olmadı.
Çok iyi kör. Uy, güzel.
Azra sana bir şey söyleyeyim mi? Miloş'un canı az.
Ama artık full.
Ve şu an bandaj basıyor. Oğlum. Lan. Ayıp değil mi lan?
Pardon.
<laughs>
Bunu Mülayim Şengül için kazanacağım.
Aga be. Aga be. Eski günler. YTRP 8born'u izleyenler bir yorumlara bir şeyler yazsın. Bir dakika. Azra sana güveniyorum.
Mülo Kalp, Mülo Kalp jest.
Azra! Çok iyi oynadın kız. Helal olsun lan. Miloş helal olsun. Kazandı ama Azra'yı da gerçekten tebrik ederim. Mükemmel oldu. Mülayim Şengöl. Miloş kazandı. Instagram reklamını yapayım mı lan?
Her zaman olur.
Söyle.
FF alt tire egoistin kasası alt, hayır, FF alt tire egoistin alt tire kasası.
Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Sen
Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın. Bye bye.